Arkadaşlar yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videomuzun konusu, videonun isminden ve kapak resminden anlaşılabileceği üzere Wolfteam hakkında konuşmalar. Yani şöyle ki biri sizin odanıza girip hile mi açtı veya size küfür mü etti veya oda işgali mi yapıyor klan sunucusunda? Ne yapacaksınız? Size bunları anlatacağım. Kural ihlaline karşı e, nasıl bir tavır almanız gerektiğini, destek talebinin adresini falan, nasıl talep göndereceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım ama bu konuya geçmeden önce çok çok daha önemli bir konu var. Ona değinmek istiyorum kesinlikle. Arkadaşlar biliyorsunuz dün gece yani yirmi yedi Şubat iki bin yirmi gecesinde İdlib'de, Suriye'de tam otuz dokuz Türk askeri şehit oldu. Yani nasıl söylenir bilmiyorum. Ben bazıları gibi medyada birkaç şehidimiz var deyip geçemiyorum arkadaşlar. Gerçekten otuz dokuz kişi şehit oldu. Ya bu otuz dokuz şehidimizin her biri birilerinin evladı, birilerinin kardeşi, birilerinin abisi, birilerinin arkadaşı, dostu, birilerinin eşi, birilerinin de dünya evine girmek için beklediği kişiydi. Ama bir hiç uğruna, yani hiç diyorum çünkü Suriye, Suriyelilerin bize ne, biz niye giriyoruz oraya hala anlamış değilim. Gittiler yani şehit oldular. Allah oradaki askerlerimizin ve bütün askerlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Yani bizim yapabileceğimiz tek şey gece yatmadan önce ettiğimiz dualara onları da katmak, onların sevenlerin dostlarını da katmak veya yaralı askerlerimizi de katmak. Yani gerçekten ee, bu olayların acilen çözülmesi lazım. Çünkü bizim İdlib'de ne işimiz var veya neden bizim askerimiz şehit oluyor? Neden ÖSO şehit olmuyor da bizim askerimiz şehit oluyor? Ben hala anlamış değilim. Ama inşallah ee, en kısa zamanda bu işler sona erer ve askerlerimiz daha fazla şehit düşmez diyorum ve e, konuya geçmek istiyorum artık. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle bir durum var. Şu an şehitlerden dolayı haykırmalarda hep onların adı yazıyor ama biliyorsunuz haykırmadan insanlar küfür ediyor. Birbirlerini sayıyor hatta. Say diyor, bir diyor, iki diyor, üç diyor. yüze kadar sayıyor. Mesela yüz tane küfür ediyor. Veya F beşten birisi de küfür ediyor. Kural ihlali yapıyor. O da işgal yapıyor. Ee, arkadaşlar öncelikle sizlere bunun karşısında ne yapmanız gerektiğini söylemeden önce bir şey söylemek istiyorum. Yani buradan birilerinin ailesine, namusuna, sevdiği kadına küfür etmek edip de gerçek hayatta herhangi bir insana o tarz bir küfür edememek korkaklıktan başka bir şey değildir. Hani e, gerçek hayatta küfür etmiyorsunuz ya, Burada da etmeyin. Hani gerçek hayatta küfür etme, edip de burada ediyorsanız zaten şerefsizsinizdir her türlü. İki, iki türlü de şerefsizsinizdir. Fakat gerçek hayatta küfür etmeyip burada küfür ediyorsanız korkaksınızdır. Çünkü neden korkaksınızdır? Kendinizi delikanlı diye sakın ya, e, nitelemeyin. Çünkü delikanlı adam kimsenin ailesine, namusuna, sevdiğine küfür etmez. Yani anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabiliyorumdur. Çünkü delikanlı adam buradan da küfür etmez, gerçek hayatta da küfür etmez. Gerçek hayatta delikanlı olduğu için küfür etmez, burada da delikanlı olduğu için küfür etmez. Ama bir korkak kendine delikanlı diye niteler, korkak olduğunu kesinlikle kabul etmez. Gerçek hayatta küfür etmez çünkü ben delikanlıyım, kimsenin anasına küfür etmem der. Ama gelir burada her türlü pisliği yapar. Çünkü korkak şerefsizdir. Arkadaşlar eğer içinizde böyle insanlar varsa beni sevmeyebilirsiniz. İnanın ki zerre kadar umurumda değil. Şu an abonelikten de çıkabilirsiniz. Videoda dislike atabilirsiniz. İnanın ki zerre umurumda değil. Benim düşüncelerim bu şekilde. Yani gerçek hayatta küfür etmeyip de gelip burada küfür ediyorsan milletin anasına bacısına, sen korkak, hatta şerefsizin önde gidenisindir. Ee, her neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Konu farklı yerlere gidiyor. Şimdi ne yapacaksınız? Arkadaşlar mesela birisi size küfür etti F beşten. Şöyle yazdı mesela. Şuradan küfür etti. Senin dedi, ben dedi, şey dedi. Yani onu yazmayayım da mesela küfür etti yani kısaca. Ne yapacaksınız? Mesela bugün ayın kaçı? yirmi sekiz Şubat. yirmi sekiz sıfır iki iki bin yirmi. Arkadaşlar bu tarihi yazdınız, tamam mı? Mesela bugün ayın kaçıysa onun tarihini yazıyorsunuz. Mesela bu soru işaretinin küfür, et, küfür olduğunu varsayalım. Bunu yazdınız, tamam mı? Yazdıktan sonra F sekize bastınız. Aşağı atıyorsunuz oyunu. Arkadaşlar Wolfteam'in sitesi var. Şimdi şu şekilde. Ha ben direkt neye yazınca çıkıyor ama siz şöyle yapacaksınız. Netmarble Zendesk yazacaksınız. Ee, gördüğünüz gibi ikinci sırada reklamdan sonra burası açıldı. Yani bura açıldıktan sonra bir talep göndere tıklayacaksınız. Tabii öncelikle hesabınızla giriş yapmanız lazım. Wolfteam hesabınızla. Şimdi buraya girdiniz arkadaşlar. Konu diyor. Mesela konu e, ben, en çok ben bunları yazmışım. Bu başlıklar var o yüzden en üstte. Şimdi mesela atıyorum birisinin ailenize küfür etti. Buraya aile ve küfür diye yazdınız. Kategoriyi seçtiniz. Küfür ve hakaret şikayeti. Destek almadığın oyunu seç. Wolfteam. Dosya ekle var. Arkadaşlar dosya ekle. Direkt screenshot'ta en aşağı iniyorsunuz abi. Screen, e, bu arada bilgisayarım, yerel diskçe, JoyGame, wolfteam ve screenshot klasöründe bulabilirsiniz. F sekize bastı, basarak veya F dokuza çek, basarak çektiğiniz videoları veya fotoğrafları burada bulursunuz. Mesela atıyorum ön izleme yapalım. Neymiş bu? Zeus R P G'nin çektiğim fotoğrafı mesela bu. Atıyorum bunun e, küfür olduğunu varsayın. Bunu aç dediniz. Tamam. Ondan sonra atıyorum şu şekilde yazacaksınız.
Küfrü hesap eden hesabın niçki mesela gidiyorsunuz Zeus R P G gerekli cezai işlemin uygulanmasını arz ederim. Mesela bunu yazdıktan sonra gönder diyorsunuz, bitti. Arkadaşlar bu kadar basit. Mesela benim size daha önce gönderdiğim bir talepleri göstereyim. Mesela ben en son ne demişim? Konu her zamanki gibi insanların yanlış davranışları. Mesela dün atmışım bu ticket'ı ve on iki on iki dakika önce cevap verilmiş. Gördüğünüz gibi her gün ticket atıyorum. Her gün atıyorum. Atmaya devam edeceğim. Biri ne zaman küfür etse ben küfür etmem. Asla cevap vermem. Direkt atarım tarihi. Buraya atarım. Ondan sonra sessizlik yer. Mesela atıyorum buna girdik. Ben mesela ne, ne demişim buna? O G'ler lütfen korkuyorum. Omen tanrım yazmış. Mesela burada ne demiş? Ağlatayım mı seni? Sebep konuşmuyorum. A Q yazmış. Düzgün konuşsa niye dersin demiş. Ve bana bu şekilde cevap vermiş. Arkadaşlar ee, şunu söyleyeyim. Benim kesinlikle herhangi bir oyun görevlisi tanıdığım yok. Yani bazen kulağıma geliyor. Sen oyun görevlisini tanıyorsun, istediğini banlatıyorsun, istediğini sessizlik attırıyorsun. Hayır efendim. Ben sadece bilinçli bir oyuncuyum. Biri bana küfür ettiği zaman ben aynı şekilde karşılık vererek onun seviyesine düşmüyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu adam bana buradan küfür ediyor fakat gerçek hayatta karşıma gelse abi diyecek. Ben buna yüzde yüz eminim. O yüzden ben bu adamın seviyesine düşemem. Ben küfür edemem. Ben yazarım tarihi, girerim Netmarble'ye, atarım kardeşim derim bu adam. Onlar da gerekli ceza işlemi yaptılar bugüne kadar sağ olsunlar ve yapmaya da devam edeceklerine inanıyorum. O yüzden arkadaşlar siz de mesela birisi size küfür etti. Hatta ailevi küfür etti. Sakın onun ailesine küfür etmeyin. Yapmayın. Bu size yakışmaz. Ona yakışıyor olabilir, size yakışmaz. Buradan küfür eden hiç kimse gerçek hayatta yüzünüze gelip küfür edemez. Yani ederse de şey, kendi şerefsizliğidir. O işte o zaman dalarsınız. Kavga çıkar, sıkıntı olmaz. Yani arkadaşlar ben kavganın karşısında değilim. Hani gerektiği zaman edilir. Hem de kralıyla edilir ama ailevi küfür edilmez. Yani ne olursa olsun, karşında kim olursa olsun kimsenin ailesine, namusuna, sevdiği kadına küfür edemezsin. Edemezsin. Anlatabiliyor muyum? Yani birisi de etti. Siz direkt yazıyorsunuz tarihi, atıyorsunuz desteğe. Yani bu kadar basit. Sonra gerisini onlara bırakıyorsunuz. Mesela benim e, desteğe attığım kimse bugüne kadar bana geri gelip küfür edemedi. Yani bu daha etkili bir çözüm. Birisi size küfür ettiği zaman siz küfür etseniz ne olacak? O da size küfür edecek. Sonra sen ona, sonra ona böyle küfürleşeceksiniz. Bunu yapana kadar desteğe atsan, o adam bir otuz gün sessizlik yese ya doksan gün yese. Hatta abartıyorum, dokuz yüz doksan dokuz yiyenler de var. Mesela Garsoniyer dokuz yüz doksan dokuz günlük sessizlik yedi. Terör propagandası yaptığı için. Kendisiyle videomuz var. Yukarıdan tıklayıp izleyebilirsiniz.
Ee, bu daha etkili bir çözüm kısaca. Kimsenin ailesine küfür etmeyin. Yani en azından benim abonemsen, beni destekliyorsan, beni bir kardeşin veya abin olarak görüyorsan küfür etme. Kimsenin annesine, kimsenin namusuna küfür etme. Edemezsin. Anladın mı? Ha, ediyorsan ki, diyorsan ki ya kardeş işte ben şerefsizim, ben gerçek hayatta kimsenin annesine küfür etmem ama burada insanlar hak ediyor, ben burada ederim falan filan. Sen kendini kandırıyorsun. Gerçek hayatta daha çok hak eden var aslında küfür. Ama ailevi küfür değil. Fakat korkaklığından etmiyorsun. Ama kendini delikanlı gibi nitelendiriyorsun. Çünkü kendine korkak demek sana yakışmaz. Kendine karşı dürüst olamazsın. Tamam mı? Eğer sen gerçek delikanlıysan zaten burada küfür etmezsin. Bu sözlerimden sonra aboneden çıkmak istiyorsan çıkabilirsin. Hiç umurumda değil. Beni sevip sevmemen umurumda değil. Ama tek umurumda olan şey burada insanlara karşı saygılı olacaksın. Kimsenin annesine küfür etmeyeceksin. Namusuna veya kendisine de etme. Hayır, bazen ben ee, açıkçası ben de bazen bazılarına böyle laf dalaşı yapıyoruz. Fakat ben küfür etmem. Hiçbir zaman kanıtını e, bulamazsınız. Küfür etmem. Gerek yok. O seviyeye düşmenin anlamı yok. Anlatabiliyor muyum? Olamadı, tutamadınız, kendinizi kü- küfür ettiniz. Edin ama ailesine etmeyin. Kimsenin annesine, kız kardeşine, sevdiğine küfür etmeyin. Anladınız mı? Yani buradan bir ettiği zaman da ne yaptığınızı, ne yapmanız gerektiğini anlattım zaten. Neyse, bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Yani bu konuya değinmek istedim. Çünkü gerçekten haykırmadan insanların birbirine küfür etmesi bana çok koyuyor. Ha, bana küfür edilmesi bana koymuyor açıkçası. Çünkü dediğim gibi eminim ben buradan küfredenler gerçek hayatta abi çekecekler veya özür dileyecekler. Buna eminim ki örneğini ben yaşadım. Gerçekten yaşadım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.